Bakın Mendy'yi seçtim. Aşamalı fullerinde normalde Belle vardı. Mendy'yi soktu lan Supercell. Ne oluyor? O zaman Supercell sen git de, o derili sok oraya. <laughs> Derile girersen derili sokuyor. Böyle bir bug oluştu. Ben ama denemedim. Lan Mendy'yi soktu Supercell. Lan Supercell. Niye Mendy?
Sen niye Mendy'yi seçtin?
Ya. Anam doğru lan, Mendy'yi seçtim ben. Lan Supercell nasıl soktun lan bu Mendy'yi? Nasıl becerdin? Vurma bana.
Abi vallahi.
Bence Mendy'yi sokacaktı, Belle'yi değiştirdi. Bu arada
Altın tik var oğlum.
Dur şunu. Heh.
Demoni demoni demoni.
Tamam kardeşim.
Tamam kardeş.
Evet.
Biz de bir şeyler biliyoruz ha. Şimdi sen de anlayamadın mı?
Geberiyorum.
Demoni demoni demoni. Aa.
Aa, geliyor. Bak şimdi ben şöyle ulti.
Bombayı salladık kafalarına.
Uy. Salladım bombayı. Şöyle gene saldım bombayı verdim.
Saldım bombayı.
Verdim şöyle.
Verdim. Saldım bombayı verdim atomu. Arkadaşlar. Arkadaşlar oradan buradan salla salla.
Aha. Şöyle biraz daha yandan sokmaya çalıştım. Anam! Ters takla düşman akla boş boş durma videomu like'la oldum.
Ters düz takla. Düşmanı hakla. Boş boş durma. Videomu like'la. Size diyoruz ha.
<laughs> Abone butonunu kırın lan. Şır.
Arkadaşlar abone butonunun içinden geçin.
Geçin lan içinden.
Ufak bir dokunuş yapın.
Abone butonuna çok ufak bir dokunuş yapın. Şu an geber.
Yenildik. Yok, kurtardı Jesse. Hayır. Ya en azından hiperini denedik ya. Ne oluyor?
Abi gidelim.
Vallahi, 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 vallahi. Ne, tamam. Bu arada kulüpte 19 kişi. Arkadaşlar kulübe gelebilirsiniz.
Kulübe gelirseniz çok seviniriz. Bir de bizi dur. Bir de bizi şu kodla arkadaş ekleyebilirsiniz ya da şu kodla.
Oğlum yemiyorsunuz mu?
Ya durun.
Ha, bunu yemiyorsunuz mu?
Yemiyorum.
Bir de şu Jockey İmparator 12'den de ekleyebilirsiniz. Bu arada bir sürü arkadaşım oldu. Bu arada Sıyık sen kim? Arkadaşım lan.
Neyse arkadaşlar ya. Ben yine kardeşime ufak bir dokunuş. Harita ne? Bu şekilde. Arkadaşlar oyunun yeni bir bug'ı var. Böyle karakter seçince bir şey ses çıkması lazım. O ses çıkmıyor ve bot gibi görünüyor.
He.
Die. Frexi, Frexi.
Sen Edgar aldın. Edgar. Edgar aldım.
Arkadaşlar bu arada ben şimdi bunu seçiyorum.
Doldur ultiyi ve dal onlara.
Arkadaşım da hızlı silahlar seçiyor. Oynuyoruz. VS atıyoruz. İkimiz de aynı candayız. Hasarımız da aynı. Her şeyimiz aynı. Adam bana daha çok hasar veriyor. İkimiz de aynı anda vuruyoruz ve oto basıyoruz ikimiz de.
Seni tekliyor. Seni gebertip tekliyor.
O da IMP Met çalım.
Evet, her şeye yardımcı olan arkadaşım. Baba Pro gibi her gün bir şey fulluyor. Ali'yi de fulllemiş dedi. Dün de Ali'yi fullledi.
Ali, Ali.
Ali. Şimdi de Max'i fullleyecek galiba.
Ami, vallahi.
Anam.
Ahmet bugün hiç nedense girmedi.
Oha, ben de ultiyi bastı. Oy!
Arkadaşlar kardeşimin bu şekilde kafasını patlatacağım. Birazdan emojiyle göster.
Bütün şeyi aldık.
Kardeşim bu şekilde kafasının içinden geçeceğim böyle.
<laughs> Niye kafa?
Kafa işte. Anne videodayım, süpürge mi yapacaksın gene? Git kapıyı kapat gel.
Anne ben kapıyı kapatacağım. Burayı
Hayır, süpüreceğim.
Hop hop hop.
Ya
Aslan kardeşim benim. Aa!
gel başka yere gidiyoruz.
OMG. Dur.
Gel gel başka yere gidiyoruz.
Dur dur dur.
Anam yakaladı beni. Yakaladı gulu gulular.
Az önce de ben yakaladım.
Gulu gulular yakaladı. Tut topu tut.
Tut tut tut.
Vur Fenge, vur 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 vur.
Aslan. Son bir elmas da al. Ya da alma, boş ver.
Aslan ben.
Boş ver, boş ver.
Lan!
Sana taktı bunlar da ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Atla atla, öldüm.
Bu.
Ne oluyor oğlum? Ekran donuyor. Ekran donuyor.
Vur bu.
Ekran donuyor.
Kardeş koş. At ultini. At. Ulti ulti ulti. Bir onlar bir sen at.
Lan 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 lan. Vur vur vur.
Lan lan. Kaç kaç. Vur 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 korku.
Lan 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 çaresizlik. Kafalarını patlattık adamların. Abi vallahi. Havadaki benim hava pozum.
<laughs> Çok iyi. Evet, benim daha iyisi bunları yapmam. Evet, aşama görev vardı, onu da bitirdik. Şimdi ne var? Ya. Anam sıfır kastı.
Ne?
<coughs> Tamam, gaz.
Ne?
Gaz.
Aşamalı mı kasacağım, ne yapacağını anlamadım ben.
Gaz nerede? Görev var oğlum. Dur şöyle görevleri bir öne alalım. Gaz, gaz. Tamam gaz. Bu videoda kaç kere gaz dedim ben. Gaz, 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 gaz.
Hadi bir gel başka odaya.
Arkadaşlar şimdi bunu say. Gaz, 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 gaz. Kaç kere gaz dedim. Kas da demiş olabilirim. Kas, gaz, karışık şeyler dedim.
Video başlıyor X'de. <laughs>
Şu an dilim karıştı.
Niye?
Bildiğiniz üzere. Bildiğiniz üzere. Vay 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 vay.
Lan. Adam Frank mi
Gidiyor. İnternet gidiyor. Neredesin? Aa! Aa! Kim çekti lan beni? Lan neyle çekti? Ben mutfağa gideceğim. Orası hem güvenli.
Ne güven oğlum?
Camdan atla. Anne mutfağa gidiyorum, kapıyı kapatıyorum. Evet, geldim arkadaşlar. Geldim işte. Burada bir yerde kit mi olacak acaba? Olabilir mi? Olabilir, şüpheli. Hem de kit. Vur. Lan benim hasarım çok az. 2 seviye karakter. Bir an korktum he.
Şu an ne atıyorum? Hayır lan şu. Lan sarı şeyi bir denk getiremedim. Hayat çıkartamadım.
Gel.
Şu an kit çok tehlikeli. Selam. Bana saldır Frank. Frank bırak beni. Frank. Geberiyor mu lan?
Bugün cenaze var.
He. Ne oldu lan? Frank ulti bastı sandım bir an. Anlık. Bu arada herkes şu an bana saldıracak. Saldırmayı bekliyorlar. Şöyle bir kalkan attım.
Zombi. Arkadaşlar götüsü yere yıldım.
İlk turu nasıl biz aldık lan? Ben görmedim.
Görme zaten.
İlk turu ben görmedim he.
Götümü görmek zorunda değil.
Evet, yatak odasından mutfağa geliyor. Mutfak görme. Dondurma aşk olur mu? Dondurma.
Ice cream oğlum.
O dondurma işte. İyice krem. Ice cream. Krem. Ice cream.
Dakikanın kaydına bakıyor musun?
He bakıyorum, 10 dakika olmuş. Dakika şüpheli.
Dakika şüpheli.
Şüpheli korku. Arkadaşlar az önceki ses neydi biliyor musunuz mu? Suyu şıkırdatma sesiydi. Ben yaptım. Vurma vur vur vur. Kazanalım bu maçı.
Arkadaşlar bir şey Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Gerek var bende. Oha.
Bizim damacana su içiyor.
He ya, bizim damacana su içiyor. İçiriyorum direkt. Evet, Crow şuradan gelecek. Aa bari.
Suyu damacananın ağzına tutuyorum, su azalıyor. Gulu gulu.
Damacana içiyor.
Bir de gulu gulu sesler çıkıyor.
Gulu gulu. Da ti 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 da da da. Da tari tari. Bu maçımızı da mükemmel bir şekilde kazandık. Büyük bir şekilde. 4, dur bakayım. 2, 4, 6. 6 tane görev olması lazım. Var mı abi? 1, 2, 3, 4, 5. Lan burada 5 tane varmış.
XP katlayıcı.
Ya olamaz ya. Kesinlikle bu bir hata. Supercell'in hatası. Ne var? 7 kupa kazanma var. 7 kupa kazanalım hemen. 7 kupa verdiğinde nerede veriyordu lan? Şuraya. Savaş topunda inşallah verir he. Sen. 7 sem alacağım ben. Yatisom. Yatisom. Bana bir tane versene, canım çek.
Cipso.
Cips.
Kurdum kurdum.
Kurduk kurayım mı?
Gügü.
Aa, hayır.
Arkadaşlar ben sizden habersiz gene kupa kasıyorum. <laughs> Lan! Oh! Lan! Niye vuramadım? Şöyle trick shot yapacaktım, vuramadım. Ne ben ne yaptım ya? Ben ne yaptım? Ben geberiyorum. Sıçarım ağzına. Sen ne yapıyorsun orada? Anam geberiyorum. Al. Kit. Vur ona kit. Aferin kit. Lan ben de keşke geri kaçmayaydım ya. Çok mu beyinsizim?
Ben az önce ne yaşadım?
Ha, AFK oldu. Zıplatıyorum yine. Ben de zıplatıyorum.
Tantuni.
Diyorum tantuni herif. Çektim seni.
Hayvan hayvan sesler geliyor.
<laughs> Hayvan hayvan. Şüpheli. Lan bana pas verdi. Sok şuna.
Hayvan hayvan şüpheli. <laughs>
Lan gel buraya. Gel. Gel buraya. Lan bana gel. Tamam.
Ultimiz nerede lan?
Babayı izleyin. Babayı izle. Molly. Molly lan. Molly. Bu diki. Tamam koş. 52 canı kal. Osurdum. Ne lan ne? He, okey bas. Dislike basacak sanıyorum yani. Ben ne istiyorum lan sen benden duyuyor.
Aa, aldım ben. Dislike.
Ya oğlum. Ulan. Lan git git gol atsana. Ya ben kafa.